Ve sarı kırmızılı taraftarlara Barusso o kadar ilginç mesajlar gönderdi ki gerçekten daha şimdiden büyük bir sempatiye neden olacağına eminiz. Şimdi Barusso röportajını izliyoruz.
Borere rararai gasa gasa jim bom bom. Borere rararai gasa gasa jim bom bom. Borere rararai gasa gasa jim bom bom. Yeah, maybe I'll be going to the Galatasaray after the
Büyük ihtimalle Afrika Kupası sonrası Galatasaray'da oynayacağım. Şu an buradaki yarışa konsantreyim. Gana olarak iyi gidiyoruz.
In Turkey, uh, Mister Polat, you know,
Türkiye'de Galatasaray ikinci Başkanı Adnan Polat senin Galatasaray'la anlaştığını açıkladı. Galatasaray formasını Afrika Kupası sonrası giyeceğini tüm Türkiye'ye açıkladı.
uh, he explained uh, you are going to come to Turkey
Galatasaray ve Türkiye ile ilgili neler düşünüyorsun? Türk futbolu ile ilgili neler biliyorsun?
I know many Ghanaian players have played in Turkey.
Türkiye'de çok sayıda değerli futbolcunun forma giydiğini biliyorum.
It's not bad if they are, they are a good, good, good football in Turkey.
Türk futbolu son on yılda giderek yükseliyor.
I mean, talking about Fenerbahce, talking about Galatasaray itself, and then um, many other big clubs uh, in Turkey.
Ben ve takip eden çok arkadaşım var. Fenerbahçe, Galatasaray çok tanınıyor. Avrupa'da iyi bir vizyona sahip. Galatasaray beni heyecanlandırıyor. İyi top oynuyorlar.
Uh, Galatasaray is a very good club who have played.
Güçlü bir kadro yapısı var. Benim için gurur verici bir durum olacak.
They are not their, they are not their colors. Uh,
Galatasaray'ın renkleri çok hoşuma gidiyor. Sarı kırmızı Roma'dan çok bildiğim renkler.
I know
Yeni formamı giymek için sabırsızlanıyorum. Türkiye'de neler yapabileceğimi göstermek için az bir zaman kaldı.
beginning of the season. Uh, Beşiktaş called
Sezon başında Beşiktaş'tan transfer teklifi aldığın haberleri çıktı, doğru mu?
Is it true?
Beşiktaş'ın adını duymadım. Böyle bir teklif hiç gelmedi.
Borere rararai gasa gasa jim bom bom. Borere rararai gasa gasa jim bom bom. Borere rararai gasa gasa jim bom bom.
Evet, Barusso'nun